FTP Kondomi'nin yeni bir bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Şimdi bir önceki bölümün yorumlarından ben bu aletin neden çalışmadığını anladım. Daha doğrusu söylediniz. Ve evet hak verdim. Çünkü şurada bir bar var. Buraya bir şey koyulması lazım ama koyulmuyor. Ki bunlar da bak yavaş yavaş ilerlemeye başlamış ama çok daha hızlı olacak bu. Şuna rotlar gerekiyormuş. Onun için de şu Graphite elektrot diye bir şey yapmamız gerekiyor. Ve bunun için de hop yapmak gerekiyor. Hop'u da granitten yani cook Oven'dan yapabiliyoruz. Anında burada. Dur nerede o? Squeezer'dan Cook Dust'u çevirebiliyoruz. Hop Granite Dust diye. Şimdi onları yapmaya çalışacağız. Ee, ayrıca videoya geçmeden abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum şimdiden. Squeezer'ımız var değil mi lan bizim? Rafineri. Ha Industrial Scoiner. Şu Şunu bir ver usta. Yalnız bunu üretecek? Benim istediğim hiçbir şey üretmeyecek ki. Tamam iki tane demir durum yaptım. Çok da zor değil. Şimdi bunun içine önce içindekileri ya biraz boşa gidecek ama yapabileceğim bir şey yok. Şu anda elektriğimiz çok daha harcanmazken bunu yapsam iyi olur. Şu içindekileri bunun içine bir aktarsın. Tekrardan bunu buradan buraya aktarabilir miyim ki? Hmm. Denemek lazım. Şu i̇şte elektrik gitmiyor ki. Elektriğimiz yani kullanmıyor gibi bir şey şu anda. Elektrik sistemimiz çok iyi oldu ya. Elektrik sıkıntısı yaşamıyoruz da. İleride o sistem de gidecek merak etmeyin. O sistem de kalmayacak. Şimdi şu kuyuk tuzdan e, şey elde edin O bize gereken neyse onu bir yapalım. Ha çalışmaya başladı sonunda. Aha. Oha 16 tane. Ben bundan gideceğim. Şimdilik zaten orayı boşalttım ya. Boşaltmışken birkaç tane yapayım da sonra bir daha bu işlemlere uğraşmayalım ya. Onda nasıl yapıyoruz göstereyim. Şuradan cook dersek. Ham depolamaya devam etmeye çalışıyorum bu arada. Kromdur ondan sonra titanyumdur falan Onlar depolamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince elektriğimiz şu anda başka bir şey kullanılmıyorken. Ama ne kadar yetecek bilmiyorum. Çok fazla lazım olacak diye düşünüyorum zaten bize. Şunu şuraya attım. Şimdi buradan dust olarak çıkaracak bu. Bu dust'lar da gidip oradan çevireceğiz. Aha şöyle gördüğünüz gibi. dört tane çeviriyor galiba bir tanesinden. Bilmiyorum kaç tane yapıyor. Okey gayet güzel oldu. Bu arada bir şey söylemem gerekiyor. Minecraft serilerinden bir tanesini bitireceğiz. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama ben sanırım biraz daha Stoneblood'u bitirmekten yanayım. Bitirmekten kastım da şu. Hadi seri bitmeyecek. Sadece iki Minecraft serisi aynı zamanda yürümesini istiyorum. Çünkü çok kafam karışıyor. Aa diyorum bunda bu vardı. a bunda bu yokmuş. Diğerinde galiba o falan de çok kafam karışıyor. O yüzden bir tanesini bitirmek istiyorum ama hangisi bilmiyorum dediğim gibi. Bakacağım. Ee, ona göre bir şeyler yapacağız. Hocam şimdi sen tekrardan buraya aktarılabiliyor musun? Tamam, onu söyle bana. Yok aktarılmıyor. Tamam. Yapacak bir şey yok. O şurada dursun. Yani bu durumlar da burada dursun. Bunlar lazım olur buraya. Ee, şuraya kırmıştık galiba. Orayı da tamirimizi yapalım. Okey şimdi bunlar rot yapıp arc çalıştıracağız. Bu bölümde bir de şey yapmak istiyorum. Elimde kalan diğer e, yapmam gereken şu görevler var ya. Şunlar. Kullanmasam bile yapacağım ve şeylerini almak istiyorum. Yani görev kitabını bitirmek istiyorum. Yavaştan onları da yapacağız. ne gerekiyorsa. Şimdi biz ne yapacaktık? Biz grafik elektrot yapacaktık. Elektrot. Hocam şimdi bununla ile geçirmek lazım. Pişirmek gerekiyormuş. Tamam. O kolay en kolay oymuş şu anda. Pişir usta bunu. Gayet güzel. Şimdi bunu da rot yapacağız. Rotu nerede yapıyoruz? Metal press'te ama çubuk şeysiyle yapmak lazım. O nasıl yapılıyor? Usta var ya böyle şey gibi ya. Minecraft'ın expert modunun şeyleri bana craftları şeye hatırlatıyor. Böyle kulağını böyle ters tutarsın ya. Yakından tutmak yerine uzaktan tutarsın ya onu hatırlatıyor. Gear, rot, wire. Aa wire bende vardır büyük ihtimalle. Wire yapmak için kullanmıştım diye hatırlıyorum. Ha şu. Evet tamam buradan rot yapabiliriz artık. Plaka lazım demir plaka. Hocam siz nereden giriyorsunuz acaba? Beyefendi. Bunların girememesi lazım ya benim base'ime. Bunlar bir yere doğuyorlar. Kontrol etmek lazım. Şu iron plate'ler de yapılıyor galiba bu. Ya da steel plate. Evet steel plate'miş. Tamam şu steel plate'lere de o şeyimizi yapalım. Şunu istiyoruz usta. Teşekkürler. Hemen buradan da rotlarımızı çevirelim. Şöyle şunun üstüne şunları atayım. Hepsini çevirsin. Kaç tane kaç tane yapıyorsun sen? 4 taneden bir tane yapıyor abi. Umarım bunlar dayanıklı bir şeydir var ya. Dayanıksızsa beni çok yoracak. E oğlum bunlar %50 oldu. Niye öyle? elektrik yetmedi. Vallahi elektrik etmedi. Bunun elektriğini düzenleyelim. Bunu direkt kablolu bağlantı yapalım. Eee kablo nereden çıkacak bunda? Bundan bir yere de kablo çekmiştik sanırım zaten. Şuradan alabilirim ya. Şuna da geliyor ya zaten. Bundan çekebilirim diye düşünüyorum. Şöyle tamam galiba. Ve çalışmış zaten. Tamam güç böyle yetecektir buna. Tamam bunu da hallettik. Bu da bitti artık çalıştırabiliyoruz. Bunu da yorumlarda söyleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Eyvallah. Ya beni böyle yönlendirmeniz lazım arkadaşlar. Ben bütün modlara hakim değilim. Sonuçta beraber oynuyoruz. Bilmediğim şeyler olabilir. Bu gayet doğal. Ama teşekkür ediyorum bilgilendirmeniz için. Gerçekten işe yaradı. Yoksa ben onu yapamazdım büyük ihtimalle. Ya tutorialına falan bakacaktım. Öyle. Ya da kalacaktı o öyle. Zaten bunu da kullanacağız deyip şeyden devam edecektim. Tinkers'tan bütün her şeyi yapmaya devam edecektim. Şimdi bunu yaptık. Ark Furnace'la işimiz bitti artık. Şöyle yavaştan bitirmeye başlayalım. Vakum Freezer yapacağız bir tane. Bu bölüm dediğim gibi şunların hepsini yapmak istiyorum. Bunu direkt yapabiliyor muyum? advanced yok mu ya? Reinforced metalim yok. O bunu yapmak lazım. Bana çok diamond lazım. Bir şey söyleyeceğim. Şu dışarıdaki ne yaptı bizim? Bak uzun sürede o çocuğa bakmıyorum ben. Başı belaya girmiş olabilir. Benim şeyim nerede ya? Heh. Teleport staff'ım buradaymış. Oo hocam. O sıkıntı. Lan. Hayır. Ha doğru evet. Burayı ev bölgesine aldığım için burası patlamıyor. Bakın şurada çank var haritada. Nasıl göstereceğim lan ben onu? Ya haritaya baktığınızda zaten şöyle hafif mavilik var. O olduğu için burası patlamıyor. Bir tane diamond getirmiş güzel. Ama çocuk uzun süredir gelmemiş sanki. Bir bakalım be çalışıyor mu? Ona ihtiyacım var hala var. Bakayım mı? Genç. Ha tamam çalışıyorsun. Burada herhangi bir durum var mı? Burada önüne biraz engel çıkabilir. Ee, bana ben on geli hatta şimdiden yok etsem iyi olur. Çocuk yorulmasın. Ben onun yerine buraları hemen halledeyim. Gelmişken bir yararımız dokunsun. Yani şöyle yaparsak eğer bu çocuk buradan rahatlıkla ilerler. Bu arkadaş seviyorum ya bu hoşuma gidiyor. Mükemmel bir alet. Her eve lazım resmen ya. Robot süpürge gibi bir şey. <laughs> Kendi kendine bütün işleri hallediyor yani. 10 numara 5 yıldız. Bu olmasa şimdi buraların hepsini kendim kazmıştım. Ya yani bu oyunu zaten bence Minecraft'ın en güzel tarafı maden kazmak. Bayılıyorum Minecraft'ın maden kazmaya ama işte teknik mod olunca bir tık çok fazla ihtiyaç oluyor madenlere. Binlerce belki de ihtiyaç olduğu için mecburen böyle şeyler yapmak zorundayız. Aşağıdaki şeylerim çalışıyor mu? Şunlar. Oo oh, çok iyi. Bunu da tierini arttırmak lazım ya. Güzel burası da çalışıyor. Her şey mükemmel gidiyor şu anda. Güç durumumuza da bakalım. Gerçi zaten arkada gördük. Güç çekmiyoruz bile. Tüketemiyoruz bile. Yani şu an 2000, ne, 80 milyon yani. Şu an zaten depodakinden yiyoruz yani. Pardon depodakinden yiyoruz. Ürettiğimizi yiyoruz direkt. Depoya dolmuyor, doldurmuyoruz bile. 80 milyon RF şu anda. Hazır, hazırda gücümüz var zaten. Bu iyi bir şey. Bu çok iyi bir şey. Şimdi benim reinforced metal yapmam lazım. Değil mi? Evet. Ee, şundan biraz diamond alacağım. Sonra bunları ise şu reinforced nasıl yapılıyordu bu? Diamond shard. Aha lava lazım. Lava sıkıntı. Lava işini çözmek lazım. Lava işini ee, bir fikrim var. Hatta yapalım hadi onu şimdi. Şimdi biliyorsunuz ki sadece ender chest yok. Ender şeyler de var. Tanklar da var. Ve bundan yaparsak eğer Ender tanklardan işimizi kolaylaştırırız. Şimdi bu Ender tankı yapabiliyor muyum ben direkt? Bu arada kaldron yok. İki tane kaldron yap. iki tane Ender tank lazım bana. Yapabilirsem eğer mükemmel olur. Yaptım mı? Bu mu yok? Bu neyle yapılıyormuş? Rezonant Ender var mı içeride hiç? Rezonant Ender varsa kolayca yapabilirim. Eğer Ender yoksa sıkıntı olur. Şuradaydı galiba. Molten Steel. Resonant Ender yok galiba. Erisin. Eridikten sonra bir Resonant Ender yapalım. Bana bir mil bucket lazım. O da buraya geliyor. Şimdi bucket koyalım buraya biraz. Bucket üzerinde mi? Ha tamam. 5 kova. Tamam bir kova aldım. Bana bir kova lazım zaten. Ee, tank var mı üzerinde? tanklarda bunlar için kullanacağım işte. Şunu şunun içine dökeceğim. Doğru mu? Galiba doğru yapıyorum. Sonra ise birazcık Reston ve bir şeylere ihtiyacım var. Ender gözü, glowstone ve redstone. Tamam artık yapabilirim. Ee, bunu bir tık erteleyeceğim. Öncelikle şunu yapacağım. Şöyleydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Glowstone'lar ve ortaya ender gözünü koyduğumuzda. Tamam 15 saniye yapıyor. Bunu burada yapabiliyor muyum? Burada yapabiliyorsam devam ettireyim bunu burada. Evet yapabiliyorum. Bu güzel. Ve oldu galiba. Oldu. Şunları da bu arada e, yavaştan yakalım şunu yakıp reinforced metal elde edeceğiz. Baya bir diamond istiyor. Şimdi bir tane daha bunla yaptık mı okeyiz. Şimdi bitti mi bitmedi mi? Görevimiz var zaten bir tane de hatta bununla ilgili. Onu yapmadan önce şunu yapalım. Pump diye bir şey var. Pump yapacağız. Pump. Nasıl yapılıyor? Zor mu? Değilmiş. Sadece kazmaya mı ihtiyacım var? Galiba sadece kazmaya ihtiyacım var. İki tane kazma. Hemen yapalım onu da. Şuradan kazmaları Hocam sen gene bekle ya olmaz mı? Şöyle bayağı sürüyor bu çünkü. Bunlar kaç saniye sürüyor? İki buçuk dakika sürüyor. Bunlar burada yapılsın. İki buçuk dakikada bir şey olmaz iki buçuk dakikadan. Evet bunlar da oldu. Bunları da alalım ben. Sınırsız lav kaynağı yapacağız abi. Bu yani çok güzel olacak diye düşünüyorum. Sadece lav dolu bir kovaya ihtiyacım var. Ve su dolu. Şimdi onlar da hemen şuradan Stoğumuzu alalım. Suyu buradan. Lav hangisiydi? Şu lav. Bir kova da lav. Lav zaten bitmiş. Kalmamış yani. Ee, hangisi? Şu. Evet. Ve pump'ımız hazır. Tabi bu pump direkt kendi çalışmıyor. Bir de buna e, Coal Engine yapmak lazım. Şuradan Coal Engine bir tane yapabilir miyim? Şunlar yokmuş. Bundan da şöyle Iron Casing şurada görmüştüm yapmışım bayağı bir önceki bölümde ihtiyaç olur diye hemen bir tane daha bundan ve kol engine hazır doğru mu doğru kol var mı elinde istemediğim kadar çal kol yakarız abi ver şimdi şimdi bana birkaç tane bir şey lazım ee, öncelikle ne lazım bir bakayım şöyle tamam şunlarla işimizi hallederiz çünkü şey başka bir yere gideceğim Slime Sling'im ve Grinder'ımı alayım. Ve ben gidiyorum abi. Nether'a gidiyoruz. Nether'dan sınırsız şey elde edeceğiz. Şöyle uçalım. Pilim yanında mı benim? Pilim yok benim. Pilim nerede abi benim? Ha burada tamam. Pilimi de koyayım şöyle de. Teleport staff'ımı da şuraya alayım. Doldursun onu. Ve Nether'a gidiyorum. Ya aslında şu şeyin de teleportunda charm'ı var. Direkt bu teleport charm'ını aldığınızda şey oluyor. Bunu bekliyorsunuz ya belirli bir süre. Ondayken hiç beklemeden direkt atlayabiliyorsunuz. Ama ben niyeyse onu kullanmıyorum şu anda. Şöyle bir ilerleyelim. Bana sınırsız bir lav kaynağı lazım. Ve şurada bir yerde var lav kaynağı. Şuraya bir gidersem. Şöyle. Burada metro creeperlar var. Onlara çok dikkat etmek lazım. Bu arada. Ha bak şurası iyi. Evet evet. Şurası mükemmel. Metro creeper, creeper var mı? Yok. Tamam. Sınırsız laf. Şimdi bunu şu pump'ı koyacağız. Pump nerede abi? Ha pump buraya koymuşum. Valla korktum ha pump almadım diye. Pump'ı şöyle yapıyoruz. Ee, bana birkaç tane şey lazım. Kaya lazım. Bu şöyle ve de şöyle koyuyoruz bunu. Hay ya of. Kazma bazen çok canımı sıkıyor. Tamam. Pump'u bunun üzerine koyup bunu kırıyoruz. Bildiğim kadarıyla böyleydi. Umarım çalışır. Şu, şunu şuraya ve de enerjisine verelim. Evet enerjiyi almaya başladı. Çekti de. Ama niye böyle oldu? Bir aşağısına mı koyacağız? Hocam şu benim açık değil mi? Bir dakika. Tamam bir aşağısına yapalım. Sorun değil. Böyle şöyle çekiyor musun usta? Ama çekmen lazım. Direkt içine koyayım. Ha olur mu? Ha burası sınırsız bir kaynak mı değil? Olabilir belki. Bakalım bir yerler taşa dönüşecek mi? Ha tamam çekiyor. Bak, 3000, biraz yavaş çekiyor ama galiba. Şimdi sıkıntı şu, biz bunu buraya koyduk da, nasıl alacağız lan bunu? Hayır ya itemim yanmasın istemiyorum. Umarım alabilirim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi gidip hepsini bir daha yapmam lazım. Ah, belki de alıyordu biliyor musun? Ben kendim kaçırdım galiba. Alıyor olabilirdi ya, o alıyordu galiba. Bir gidip August. Aman. At bakayım bir de. At. At genç. Hayır tutmadı. Ama şimdi öldüm. Hayır ölmedin gene. Hadi. At lan. Öl artık be. Ha öldü. Okey. Ya ondan korkuyorum. Bu teleport şeyi kıracak diye korkuyorum. Obsidyeni kıracak diye bir tık ürküyorum. Ah lan gitti teleportum gitti. Ben bir onları yapıp geleyim ya. Onlar bayağı uzun sürüyor. Evet yaptım tekrardan ve şimdi birkaç şeye daha ihtiyacım var. Anladığım kadarıyla bana lever lazım abi. Ve aslında bu sistemin çok daha mantıklı bir yolu var. Sonradan aklıma geldi. Magma şey yok işte bu modda. Öyle bir sıkıntı var. Hmm. Magma generator olsa var ya mükemmel olur ya. Dur bakayım. termalde yok mu? Olması lazım değil mi ya? Yok. Kaldırmışlar normalde. Ha, var. Mı? Evet kullanılmıyor. Ya termalde magma şeyse kapalı. Ee, jeneratörü. O yüzden sınırsız bir güç döngüsü yapamıyorum oraya. Normalde magma jeneratörü kapalı olmazsa onu ee, yani sürekli kendi kendi gücünü beslediği ve Aynı zamanda da sürekli pantla magma çekilebilen bir sistem yapılabiliyor anladığım kadarıyla. Ama biz yapamıyoruz dediğim gibi çünkü şey kapalı. Bu modda magma dynamosu kapalı yani. Magma generator'ı kapalı o yüzden maalesef yapamıyoruz. Ama sistemi anladım. Ben yanlış yapmıyormuşum. Sadece komut vermek lazımmış çalışması için. Neyse sorun değil. Sonuçta çok pahalı bir şeyler değil. Şuradan hemen Şuradan bir yerden gitmiştim oraya. Sadece bana biraz şey lazım. Kaya benzeri bir şeyler lazım. Ha şöyle şöyle. onu da hemen şuradan bulurum. Hop hop hop. Nereye giriyorsun? Kal orada. Tamam. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Ee, onun için biraz daha şu tarafa gitsem iyi olabilir. Hocam ama. da geçemiyorum. Ne yapacağız? Şöyle yaparız. Bir tık şöyle ortalara bir yerlere koymak gerekiyormuş galiba bunu anladığım kadarıyla. Şöyle biraz da şu tarafa koya gidelim. Şöyle iyi gibi ya. Şimdi şunu koyup şunu kırıyoruz. Daha sonrasından aslında ilk yaptığım sistemin aynısı. <laughs> Değişiklik yok. Şu jeneratörü koymam lazım benim şunun içine. Tamam. Gücü veriyorum. Pump'ı level'ı takıyorum. Ve 10 diyorum. Biraz seyredeceğim. Bak güzel altını kapatmamış. Ha çekiyor. Yavaş çekiyor anladığım kadarıyla bir tık ya. Aa doldurdu. Tamam. Tamam şu an çalışıyor. Anladığım kadarıyla. Şimdi bunu benim bir de şey yapmam lazım. Depolamam lazım. Eve gideceğim. Ya buna daha sonralardan gelip böyle içine kömür falan ekleyip devam edebiliriz. Ama şu anlık bu şekilde gitmek galiba daha mantıklı. Evim nerede ha burada. Normalde şöyle bir sistem yapılıyor. Bu nether'da pump koyuluyor ya. Pump'ı yanına bir tane magma dynamo koyuluyor. Magma dynamo ile sürekli bir enerji elde ediliyor. Sürekli elde edilen enerji sayesinde de o pump'ın sürekli çalışması sağlanıyor ve ayrıca normalde bunu şey yapıyorlar. Bu plaklar var. Plank. Uzaktan enerji ve Enerji iletebilen şeyler. Bu ne lan? Ha onu ben koymuşum. Enerji iletebilen şeyler. O enerji iletebilen şeylerle de adamlar normalde buranın enerjisini sağlıyorlar. Hocam şimdi şurası değil mi? Şunu şöyle koyup ee, Nerede? Şu. Item değil. Ha, liquid tamam. Şunla da bunu buraya aktarırsam eğer Magma değil mi bu? Tamam. Hop. Evet. Yes. Tekrar dolacak mı acaba? Onu merak ediyorum ben. Tekrar dolarsa hiçbir sıkıntı yok. Hocam su. Su geldi. Su ne alaka lan? Suyu da bir yere depolamak lazım. Bak suyu da ne yapalım biliyor musun? Aklıma geldi şimdi. Galiba hem su hem şey, şey geliyor. Su da çıkarıyor yani aynı zamanda. Orada da görünüyordu ya zaten. Suyu da ne yaparız? Suyu da şöyle yaparız. Şu bizim zaten kullandığımız bir sistem var ya. Bir tane şundan koyarız bunu buraya. Sonra buna out deyip suyu da buraya veririz. Ama burası into değil değil mi? O yüzden olmuyor şu anda. O zaman bir tane şundan koymak lazım. Bunda into yapmak lazım. Ve de buradan buraya verdiğimizde bitmesi lazım normalde bunun. Doğru mu ayarladım? Out, into. Gel bakayım bir. Ya başlayacağım ha. Bu pump da bir sıkıntı var ya çözemedim. Başka da pump yok galiba. Fleet pump. Dur lan bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Onu yapacağım o daha iyi. Aa. Şu termalın bir şey vardı. Bir dakika. Termalde bir şey vardı. Suyu çektirebildiğim. Görürsem eğer. İsmini hatırlamıyorum ama. Aquatic. Bu aküvetlik çekiyor mu ki? Bu olabilir. Aküvetlik yapabiliriz. Ama önce şu pump'ı bir yapayım. Pump. O değil şu. 4 tane plastik istiyor. Ee, magmatik fre machine frame vardı diye hatırlıyorum. Ee, pump. 3 tane kova istiyor benden. Bir de değil mi? Evet. 3 tane kova. 3 tane kova. Birinde su dolu olacak. Birinde magma dolu olacak. Şu magma. Şu su. Bir tanesi de boş olacak. Tamam şu an yaptım galiba. Evet şu anda yaptım. Umarım sen düzgün çalışırsın. Denemek istiyorum be. Şurada bir denemek istiyorum. Kovayla encelim yok ama olsun. Direkt götürüp orada deneyeceğim ya. Direkt gidelim de bir deneyelim orada. Umarım olur. Olursa bu beni çok rahatlatacak. Yoksa ben kovayla sürekli bir şeyler taşımak zorunda kalacağım. Suyu da bir yere boşaltalım. Nereye boşaltalım? Büyü nereye boşaltalım? Kovayla alıp dökeyim ya direkt. Ya yani çalışıyor da olabilir bu arada. Ben bir şeyler yanlış yapmış olabilirim. Bilmiyorum. Ama şu anlık çalıştıramadım Şu an beynim ona yetmedi O yüzden gidip bunu yapacağım Hocam buralar niye yanıyor ya Gerçi cehennem niye yanıyor diye sormak da garip oldu da. Cehennem yani sonuçta O yanmayacak da ben mi yanacağım ya, Hoca çekiyorsun Allah Allah Neyse gel bakalım sen bir ya. Sen geç bakalım Bu daha sağlıklı abi çok daha sağlıklı yani şu anda benim için. Baksana. Abi sen de mi altını kaya yapıyorsun? Onun siz derdiniz ne lan? Ruh hastası mısınız oğlum siz? Ha? Sıkıntılı mısınız abi siz? Kaya yapmayacaksın ya. Çekeceksin abi ne geldiyse. Dur bakayım koyacak mı tekrar kaya onu merak ediyorum. Yok gene kaya koymuş. İnanılmaz. Sadece olduğu yere çekiyor. Garip bir şekilde. Bunlar. Şu daha iyiydi yani şu anda. Ya bu çalışıyor bunu ya iyi bir filtreleme yapmak lazım ya da farklı bir şey bilmiyorum şu anda yani o pump daha çok mantıklı geldi bana Termanik de aynı şey yapıyor abi niye kaya koyarsın ki Allah lan var ya ilk slime silingim var abi. yoksa ölmüştüm bilmiyorum bunu sisteme bir bakmak lazım tamam şu anda buradası da doluyor galiba oldu ya bak su da gelmiyor Abi zaten su gelmesi çok mantıksızdı ya. Su niye geliyor ki? Ben burada olmadığım zamanlarda çalışmıyor mu bu? Böyle bir olay mı var bunun? O zaman ben burayı bir çank için alayım mı? Şöyle. Ben burayı çank için alayım. Galiba öyle bir olayı var. Ben burada olmadığım zamanlarda burası adam burada değil çalışmayın makine çalışmayın mantığına bürünüyor olabilir. Sonradan aklıma geldi. Çank için aldığım zaman olacak büyük bir ihtimal. Denemek istiyorum bir gidip. Şu an dolmuştur büyük bir ihtimalle de. Bakalım tekrar dolacak mı? Bak şimdi boş tamam mı? Elimdeki şey boş bak gördüğünüz gibi. Böyle yapayım bir de. Onda da hiçbir alakası yok. O büyük bitme aşağıdan al yukarıdan al mantığıyla alakalı. Input outputla alakalı da benim onunla bir işim yok zaten. Bak, gidiyorum. Buraya girdiğim anda dolarsa şey yani engellemişler büyük bir ihtimali. o nedir nether arasıyla netherla şeyin arasındaki love iletim yolunu demek ki diyeceğim. Yok hala. Ba doldu. Gördün mü? Anladım. Tamam. Bizlik bir şey değil. Büyük bir ihtimalle sadece redire koyduğumuz için onu engellemiş olabilirler. Sonuçta bir zor mod dediğim gibi. Çok büyük bir ihtimal adamlar engellemiş ya. Ah lan. Sevmiştim lavayı beraber bedavaya şey yapacağım diye. Ne güzel. Baksana abi yoksa yani niye gelmesin? Gelmemesi için hiçbir sebep yok yani bu arada. Neyse o pampu o zaman alıp geliriz. Bizim şuradaki yerler var ya. Ya şu kazdığımız yerlerde de bir sürü lavlar falan çıkmıştı. Oralardan bir yerlerden çektiririz. Oraya çank için aldığımız zaman çeker büyük ihtimalle. Dünyalar arası fark olmadığı için çekeceğini düşünüyorum en azından. Neyse onda öyle yapacak bir şey yok yani olmuyor. Olmadığı zaman olmuyor da yani. Daha ne diyebilirim. Ama güzel mantıklı denemeye değerdi. En azından bilgimiz oldu. Ya ama olsaydı bu arada mükemmel olurdu. Onu söyleyeyim yani. Çok güzel olurdu. Çok tatlı olurdu. Yine dursun. Ben olur diye belki koydum. Ya oraya çank içine aldım bir de. Ha. Aldım değil mi? Çank içine. Bak emin olamadım şu an. Gidip deneyeceğim. Oraya gidip geldiğimde tekrar dolacak bir arada. Ben gittiğim için dolacak yani. Ya sorun değil kardeşim. Bilgisayarım ben. Bilgisayar benim bilgisayar ya. Ben çalışmasını istiyorum. Bakalım bir dolmuş mu? Çank içine almışız bak burayı. Hatta hatta büyülteyim bak şöyle. Tamam mı? Bak burayı da alayım şöyle. Okey. Çok büyük ihtimal dolmuş olacak. Keşke dünyalar arası fark olmasaydı ya. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Tam da tahmin ettim neyse sorun değil bunu hallederiz biz ne yapıyorduk da niye buraya girdik onu da anlamadım da neyse zaten bölüm çok uzun oldu bir sonraki bölümde de artık ee, ya bana yazın bunu bir ben eğer sadece şunları kullanmayacağız bu arada şunların hiçbirisini kullanmayacağız savmildir vs. bunları kullanmayacağız bunlar benim işimi görüyor zaten fazlasıyla şu an elimdekiler bunlar sadece onların gelişmiş versiyonları olduğu için buradan bir tek resayıkları kullanacağız onunla da e, metre elde edeceğiz. Şu ee, şu modular Strench zaten bitti. Bunu kullanır, Şu remote strength yaptığında bunu alacağız. Ee, Void resource miner'ı geliştirmeyi düşünmüyorum. Ama Void ore miner'ın ikinci tierine geçirebiliriz. Jetpack ve Phantom Face yapabiliriz eğer. Ee, bu da güzel aslında. Bu da şey şeysiz. Acaba bunu da iletebilir miyim ki? Çünkü bu da Ender chest mantığında çalışan bir şey. Bunun her yüzünü farklı bir şey atayabiliyorsunuz falan. Garip bir olay var bunda. Şurada da meter Fabricator. Burada da yürüyüm metre elde edeceğiz. Yürüyüm metre için açıkçası bir şeyler düşünüyorum. Bakacağız. Eğer şunlar kamera arkasında yap diyorsanız sadece şunları yapı vereceğim ben. Bunlara hiç bir daha bölüm ayırmayız. Diğer bölümlerde istediğim şey yaparız. Başka şuradan Thermal Forgoing'den Ender Chest yaptık aslında ama burada Ender Punch'la yaptığımız zaman bunu da alacağız. Ufak ufak ilerliyoruz aslında. Bakalım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.